Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Kore mutfağının çok sevilen lezzetlerinden biri pajeon yapacağız. Hemen başlayalım. Pajeon aslında bir Kore pankeki, sebzeli bir pankek. İçerisinde bol sebze olduğu için bizim mücverimizi andıran bir lezzet aslında. O yüzden bize çok yakın ve çok seveceğimiz bir lezzet. Ana malzemesi taze soğan. Kore'de sokakta bunu yaptıklarında aslında taze soğanları hiç bölmeden adet adet koyup üzerini çeşitli balık ya da deniz böcekleriyle, karides, kalamar gibi çeşitlendirilen ve lezzetlendirilen bir pankek. Ama ben şu an gördüğünüz gibi hem enine hem boyunu biraz inceltmeye çalışıyorum taze soğanları. Çünkü böyle tane tane iri iri ağza geldiğinde çok hoş olmuyor. Aynı zamanda bu pankekin içerisinde acı kırmızı Kore biberleri de oluyor. Ben bunun yerine bizim tatlı kapya biberlerimizi kullanacağım ve ekstradan havuç ekleyeceğim. Dilediğiniz sebzeyle çeşitlendirebilirsiniz. Bol sebzeli, az unlu olduğu için ve çok az yağda kızardığı için aslında çok sağlıklı ve fit de bir yemek aynı zamanda. Şimdi hemen çekirdeklerini çıkardığım kapya biberlerimi de jülyen jülyen kesiyorum. Buna lahana da çok yakışır bu arada. Kabak da çok yakışır. Hepsiyle deneyebilirsiniz. Şimdi sebzelerimi bir kaseye topladım. Ardından yeni bir kase aldım. Bir adet yumurta kırdım ve yumurtayı güzelce çırptıktan sonra biraz lezzetlendireceğim. Bir parça tuz ve bir parça öğütülmüş karabiber ekliyorum. Ondan sonra üzerine 2 yemek kaşığı zeytinyağı koyuyorum ve güzelce karıştırıyorum. Ardından biraz su ekleyeceğim ama bunun yerine sebze suyu, tavuk suyu, et suyu, balık suyu gibi sular da ekleyebilirsiniz. Onlar da genelde balık ve sebze suyu kullanıyorlar. Şimdi hemen bir kaşık mısır nişastası ve 2 kaşık un koyuyorum ve güzelce karıştırıyorum. Gerçekten unu ve nişastası çok az bir malzeme. Pankekten çok çok daha sulu oluyor. Gördüğünüz gibi bu akışkanlıkta olacak. Bayağı sulu bir harç. Şimdi hemen kesmiş olduğum soğanlarımı ve sebzelerimi bu harcın içerisine koyuyorum ve bir güzel buluyorum. Bu yağımız kızana kadar bir süre bekleyecek ve bütün lezzetler iç içe geçecek. Şimdi hemen tavamı ocağa koyuyorum. Orta ateşte pişecek bu yemeğimiz. Biraz ısındıktan sonra hemen harcımı ve sebzelerimi tavaya ekliyorum. Harcımı tavaya güzelce yerleştirdikten sonra orta ateşte pişirmeye devam ediyorum. Altına bakacağım bir süre sonra. Evet, güzelce kızarmış ve pişmiş. Hemen tersini çeviriyorum ve ters tarafını da güzelce pişiriyorum. Şimdi ilk pişen bu yüzeyi bir kez daha döndürüp pişireceğim ki iyice çıtırdasın diye. Bu yemeğin yanında bir de sosumuz olacak. Hemen onu hazırlayalım. 2 yemek kaşığı soya sosu, 1 yemek kaşığı elma sirkesi, biraz tatlı ya da acı pul biber ve biraz kavrulmuş susamı ekliyoruz ve güzelce karıştırıyoruz. Ve evet, pajonumuz hazır. Hemen tadına bakacağız. Böyle chopsticklerle de kolayca bölünebiliyor. Altı çıtır çıtır, içi yumuşacık. Sosa banarak çok ama çok lezzetli oluyor. Çok tanıdık ama aynı zamanda farklı da bir lezzet. Siz de mutlaka deneyin. Şimdiden afiyet olsun.